Değerli basın mensupları, öncelikle toplantımıza hoş geldiniz. Bugün burada Türkiye'mizde ve Mersin ilimizde ilk kez düzenlenecek olan Uluslararası Turunçgil Kongresi ile ilgili bilgilendirme toplantısı yapmak üzere bir araya geldik. Biraz önce Kemal Başkan sürece ilişkin bilgileri bizlerle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyorum. Uzun soluklu bir çalışma sürecinden sonra Kasım ayında altı on bir Kasım tarihleri arasında Mersin ilimiz bu uluslararası kongreye ev sahipliği yapacak. bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar uzanan Amerika Birleşik Devletleri'nde bir sempozyum şeklinde başlayıp sonrasında değişik ülkelerde dört yıl arayla yapılan bu kongrenin on dördüncüsü ülkemiz Türkiye'de ve ev sahibi olarak da Mersin ilimizde yapılıyor. Turunçgil malumunuz narenciye olarak da ifade edebiliriz.